Herkese selamlar, saygılar. Bu video depremzede kardeşlerimiz, ablalarımız, evlatlarımız, akranlarımız, onlar için bir bağış videosudur. Bu videonun gelirleri tüm depremzede kardeşlerimize bağışlanacaktır. Gerçekten video çekmek de çok zor ama bir şeyler yapmamız lazım. Koşmamız lazım. Acılar bitmeyecek. Acılar hiçbir zaman unutulmayacak. Ama durmamak da lazım. İnanın zor da olsa bu videoları çekiyorum. Bir nebze zerre kadar iyiliğimiz olabilirse ne mutlu bize. Bugün de yine çiftlikteyiz. Ve havalar gerçekten çok soğuk. Tavukların, köpeklerin suları donmuş durumda. Ben de onları açmak adına kazana koymuş olduğum suyla, altına yaktığım ateşle arkadaşlar ısıtıyorum. Çiftliğimize bağlı olan suyumuz donmamış. Ama içerideki tüm kablardaki sular donduğu için üzerlerine biraz sıcak su döküp onları eritmem gerekiyor. Bir tane kabı denedim. İçerisinden buz kütlesini çıkartmak çok zor. Yine her zamanki gibi köpekler burayı korumak için hemen en ufak bir tehdit olduğunda harekete geçiyorlar. Aslında dışarıdaki köpekler de bizim canımız. Onlar da aşağıdaki fabrika tarafından besleniyor ve doyuruluyor. Onlar da hayatta kalmak için bir mücadele veriyorlar. Bizim köpeklerimiz de kendi çiftliklerini korumak için bir mücadele veriyorlar. Temennimiz hiçbirisi birbirine zarar vermesin. Ama köpeklerimizin görevi burayı korumaktır. Buradaki canlarımızı korumaktır. Şimdi dediğim gibi sular donduğu için mesela bir tane kaptaki şeyi çıkartana kadar gerçekten kabı çatlattı. Ben de üzerlerine, çünkü kablar kırılırsa, çatlarsa bu sefer su kabımız olmayacak. Hayvanlarımız tamamen susuz kalacak. Onların susuz kalmaması için ben de şimdi tahminime göre akşama kadar beş tane kazan su kaynatacağım. Ve yavaş yavaş Donmuş olan kabların üzerine kaynar su maşrabayla dökeceğim. İçeride olan sularımızda içeride kristalleşme var ama görmüş olduğunuz gibi içerisinde sıvı su da var. Bakın, gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar yavaş yavaş, ben buraya bir posta su dökmüştüm. Hafif açmış. Bu güzel. Kanatlarımızın sağlık durumu gerçekten çok iyi. Hep söylüyorum, soğuk havalarda karınları toksa kanatlarınızın en ufak bir problem olmaz. Bunlar da gümüş ve gold phoenix grubumuz. Burayı inşallah yaza kadar arttıracağız. Civcivlerin, civcivlerin son hallerini sürekli her videoda paylaşmak istiyorum. Büyüme süreçleri ve nasıl olduklarıyla ilgili. Anneleri maşallah. Aferin kızım. Yavrularını çok iyi korudu. beş civcivimiz var. Tahminime göre şöyle bir baktığımda beşi de horoz gibi duruyor. Belki aradan bir tane tavuk çıkabilir. Ama burası komple horoz olacak gibi şu anda gözüküyor. Eğer sizler de horoz veya işte tavuk olanları ayırt edebiliyorsanız buradan yorumlardan yazar. Hem de ne kadar çok yorum yazarsak depremzede kardeşlerimize o kadar çok faydamız olur. Şurada siyah olan civcivin sol ayağı tırnakları sağa doğru meyilli. Doğumda büyük ihtimal, bakın gördünüz mü? Doğumda problemli çıkmış ama bir şey olmaz, öyle yaşar. Sorun değil. Gayet ne veriyorum? Yine vitamin, işte etlik yem vererek canlarımızı da hayatta tutuyoruz. Bakın nasıl olmuş, içinde kocaman bir buz kütlesi. Bu da yavaş yavaş havalar ısındıkça eriyecek ama şöyle bir durum var. Bizim bulunmuş olduğumuz bölgede şu anda ince ince kar yağışları devam ediyor. Bu aslında, Aa, İsmail abi de etle geldi. Bu aslında şu anda çok donu yaşamıyoruz ama önümüzdeki üç beş gün sonra burada dehşet soğuk ve don olacaktır. O zamanlarda da kanatları ihmal etmememiz lazım. Bu anlamda bana sonsuz destek veren İsmail abiye, abime, Serdar'a sonsuz teşekkür ederim.
Baksanıza, İsmail abinin hepsi çevresinde et getirdi. Sağ olsun, var olsun. Diyorum yani karınları ne kadar tok da olsa ete dayanamazlar. Biz de suyumuzu kaynatmaya devam ediyoruz. Her şeyi de birden vermiyoruz. Çünkü ne kadar verirseniz o kadar hızlı yerler. Şu anda onların yemek yemesini de şöyle izleyelim. Abi hoş geldin.
Evet, simit zamanı.
Evet. Oğlum önündekini ye, önündekini.
Al. Öl. Sakin. Gel. Tamam dur.
Al.
Gel. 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 Duman.
Herkes nasibine düşeni arkadaşlar yiyor. Avcıya da bırakalım abi azıcık. Afiyet olsun dayı. Karınları da toktu ama onlara en azından bu müthiş gelecektir. Her noktaya görmüş olduğunuz gibi İsmail abi sağ olsun bırakıyor. Bunlar da tritçilerden gelen bize kazların artıkları ve köpekler bunları yedikçe daha sıcak kalacaklar. Kendilerine en azından kızarmış kaz eti yemeleri de onlara ayrı bir lezzet. Bir de avcıya bakalım. Evet avcı, İsmail amcan getirdi mi oğlum sana da? Avcı da gayet iyi burada. Orada zaten ben ekmek de vermiştim. Çok ekmeğine dokunmamış. Karınları tok ama kemik gördüklerinde hiçbir köpek buna dayanamaz. Ve bu kış günlerinde yedikleri bu ağızlarına değen pişmiş olarak kas kemikleri de onlar için gerçekten çok faydalı. Afiyet olsun. Depremzede kardeşlerimiz için çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Hep söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Damlaya damlaya göl olur. Bugün bir ben, bir o, bir o, bir o, bir o derken yüz binler, milyonlar olur. Onun için ya benim de yapacağım elli liralık işte bir yardım ne fayda sağlayacak diye demeyin. Atalarımızın sözleri çok önemli. Yine söylüyorum. Damlaya damlaya göl olur. Bu acıları el birliğiyle, el ele hep birlikte arkadaşlar aşacağız. Allah bize böyle bizi sınayacak büyük felaketlerle karşı karşıya getirmesin. Hepiniz sağ olun, var olun. İyilik her zaman kazanacak.
Bu dünyada kötüler var mıdır? Evet vardır. Kötülere yapabileceğimiz, onları yapabileceğimiz en büyük cezalandırma daha çok iyilik yapabilmek. Biz ne kadar çok iyilik yaparsak art niyetli, kötü niyetli insanlar o kadar çok mutsuz olacaklardır. İyilik yapmaya sonuna kadar, kötülüğü üzmeye sonuna kadar devam arkadaşlar. Allah'a emanet olun.